Kötülük sizi selamlıyor Yüce Onos.
İyiliğin gücüyle sizi selamlıyorum Yüce Onos.
Doğrulabilirsiniz. Gezegenler arası dengelerin korunması için yapmış olduğunuz iyilik-kötülük savaşında bu haftanın sonuçlarını açıklıyorum. Ee, Demeter.
Bu haftanın birincisi,
Bu hafta hiç şansın yok Selena. Gündemde savaşlar, bombalar, hırsızlıklar, kapkaç, ay dolandırıcılık. <gasps> Söylerken bile içim bir hoş oldu. <laughs> Yani bu hafta kazanman imkansız, biraz çok zor, çok zor, çok.
Birbirine saygılı yaşayan insanlar da var Hades.
Ay canım benim ya, <laughs> göreceğiz.
Görelim o zaman.
bu haftanın birincisi Selena.
Bir dakika Yüce Onos, bir dakika. Nasıl olur ya? Ortalıkta savaştan geçilmiyor. Siyasetçiler birbirlerine girmiş. El-Kaide üçüncü Dünya Savaşı hazırlığında. Ne yapıyorsunuz bu reyting aletlerini? Nereye koyuyorsunuz? Huzur evlerine mi? Anlamıyorum ki ya.
Teşekkürler Yüce Onos.
İşte yalaka. Yalakalık yapıyor Yüce Onos. Sizin için, <gasps> sizin için neler söylüyor bir bilseniz. İhtiyar keçi diyor. Artık vadesi geldi diyor. O gitse de diyor. Yerine Hades çıksa tahta diyor. Böyle dedikodular yapıyor Yüce Onos. Ben neler çekiyorum ay.
Hades, yalan söylüyorsun. Zaten senin yaratılış nedenin de bu. Bunu biliyorsun.
Doğru, evet.
Yüce Divan'a saygısızlık etmeyin. Şimdi gelelim Selena'nın ödülüne. Seçtiğin ödül kabulümüzdür Selena.
Yüce Onos, aslında uzun zamandır istediğim bir ödül vardı. İstediğim kişilerin yaşlarını büyütüp küçültebilmek istiyorum.
Bir dakika ya Yüce Onos, bu çocuk oyuncağı mı? Bunu böylesine geri zekalı bir sarışına vermeyeceksiniz değil mi? <laughs>
Selena'nın istediği güç son derece mütevazi. Bunda hiçbir sorun yok. Güç senin olsun Selena.
Teşekkürler.
Yalaka.
Müsaadenizle ilk olarak gücümü Hades'in üstünde denemek istiyorum.
Beni yaşlandıramazsın Selena. <laughs>
Yaşlandıracağımı kim söyledi?
Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi Selena?
Tam olarak onu yapacağım.
Ay!
Aa! Bittin sen Selena. Seni babama şikayet edeceğim. Gülme be. Beni sinirlendirme, tamam mı? Yüce Onos.
Ya sen böyle ufalınca çok tatlı oldun. Keşke hep böyle kalsan.
Dokunma. En azından senin gibi evde kalmadım. Çabuk beni eski halime çevir.
Hades, bu kadar kafana takma. Büyüyünce geçer.
Seninle görüşeceğiz Selena.
Ne oluyor ya? Gidemiyorum.
Çocuk olduğun için sihir yapman yasak Hades.
Sihir yeteneğini senin dokunamayacağın bir yere kaldırdık. Çocukların dokunması yasak.
Aman ne komik. Ee, sihir yapamazsam nasıl kötülük yapacağım? Bu resmen şike.
Ee, bundan sonra onu dünyaya sen götürüp getireceksin.
Ama nasıl olur? O zaten zar zor buluyor yolu.
Tut bakalım o zaman elimi. Bak. Beş kardeş geliyor ama. Dırırın, dırırın.
Yüce Onos, lütfen ama. Kötü örnek oluyor.
Sen arkadaşlarınla oyna o zaman. Ee, benim dünyada iyilik yaptırmam lazım. Bir sürü insan var beni bekleyen.
Ben de, ben de. Lütfen. Beni burada bırakamazsın. Bırakamaz değil mi Onos amca? E yani Yüce Onos.
Ee, eğer gitmek istiyorsa onu sen götüreceksin Selena.
Ya. Demek öyle. Götürürüm o zaman. Ne yapalım? Bak, eğer uslu durursan, yaramazlık yapmazsan seni yanımda götürürüm. Hem sen büyüyünce ne olmak istiyordun bakayım?
Kötülerin lordu olmak istiyorum Selena. Kötülerin lordu.